Çekelim çok fazla.
Bitti artık, unutuldu, senelerce avutuldu. Bitti artık, unutuldu, senelerce avutuldu. Bu hasretlik bitesi yok, bir gün sona eresi yok. Bu hasretlik bitesi yok, bir gün sona eresi yok. Son şarkıyı çal kemancı, gelmeyecek o yalancı. Son şarkıyı çal kemancı, gelmeyecek o yalancı. Sonu yok bu beklemenin, mektupları saklamanın. Sonu yok bu beklemenin, resimleri saklamanın. Ömrüm sana feda olsun, asilce bir veda olsun. Bu can sana feda olsun, asilce bir veda olsun. Son şarkıyı çal kemancı, gelmeyecek o yalancı.
Allah sabır versin amcam. Çok iyi bir evlat yetiştirmişsin. Hep hocalarıyız. Allah sabır versin. Allah ömür versin.
Nasıl dayanacaksınız? Siz de yoruluyorsunuz.
Yapacağımız bir şey yok hocam.
Zor. Peki, çok bekletme.
Hüseyin kardeşimizin
Üskürü mevtâküm bil hayr, üskürü mevtâküm bil hayr, üskürü mevtâküm bil hayr. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah rahmet eylesin.
Ama sizden şunu istirham ediyoruz. Hepiniz bizim evladımızsınız. Hepiniz bize emanetsiniz. Lütfen bu trafik canavarı dediğimiz şeye hepimiz dikkat edelim. Hakikaten çok üzülüyoruz. Daha iki ay önce yine bir çocuğumuzu bu şekilde yollamak zorunda kaldık. Ben ailenin yüzüne bakamaz hale geldim. Yani o kadar acı yaşıyorlar ki insan o hali görmek bile istemiyor. Biz gerçekten çok üzülüyoruz. Günlerimizi alıyor kendimizi toparlamamız. Ama bir de anne baba yerine koyun. Bizlere emanet ediyorlar sizleri. Sizler bizim için hakikaten çok değerlisiniz. Biz de istiyoruz ki şurada hayatın en güzel dönemlerinde, baharında bu acıları hiç kimseye siz yaşamayın, yaşatmayın. Onlar için yaşamak zorundasınız. Aileniz için, geleceğiniz için yaşamak zorundasınız. Birçok emekler çekiyorsunuz, birçok e, badireler atlatıyorsunuz. Fakültenin hele de böyle son günlerinde dördüncü sınıfa gelmiş olan bir öğrencimizi bir can gidiyor. Her şeyden önemlisi o, bir evlat gidiyor. Sizden istirham ediyoruz. Özellikle ben rica ediyorum. Lütfen dikkat edelim.